Orada gözcülük yapıyordum. Sonra bir anda dikiz aynamda uzun farların ışığını gördüm. İşte o zaman anladım. Yasak yere park etmiştim.
Bir park cezası daha mı?
Daha da iyisi, kilit.
Çıkarılması imkansız büyük metal lastik kilidi.
İyi bildin. Ben yerel polisin işini yapmasına izin verdim. Sonra mahallenin aşağısına kadar gitmelerini bekledim. Ondan sonra da yeni parlak ayakkabımı çıkardım ve bam!
New York polisleri neye uğradığını şaşırmıştır.
Beni tanırsın Arcee. Cliff Jumper'a bulaşırsan...
Pişman olursun.
<laughs>
Bunun bir numaralı otobot kuralıyla nasıl bağdaştığını pek anlamadım. Yani göze batmamakla.
Ne diyebilirim? Burada Darksville'e enerjon aramak için devriye atmak insanı sıkıyor. Neredeyse Decepticonları özledim diyeceğim.
Sanki Casper Nevada çok eğlenceli. Bu gezegende nereye gidersek gidelim yalnızız Cliff.
Bir sinyal alıyorum.
Destek lazım mı?
Bana ne zaman destek gerekti ki? Burada bir sürü enerjon buldum. Decepticonlar. Arcee, şu destek konusu vardı ya. Sizi uyarayım çocuklar. Biraz canınızı yakacağım.
Arcee'den Optimus'a Konlar geri döndü. Cliff'in başı büyük dertte olabilir.
Anlaşıldı. Ratchet, sende Cliff Jumper'ın koordinatları var mı?
Sinyaline kilitlenmiş durumdayım Optimus ama ekibimiz dünyanın dört yanına dağılmış durumda.
Arcee, Bulkhead, Bumblebee, üste toplanın ve yer geçidini hazırlayın.
Boynuzumu kırdınız. Alın bakalım.
Enerjonlar artık hiçbir işime yaramaz. <laughs>
Scream. Uzun zaman oldu. <coughs> Evet. Efendin nerede?
Sen onu boş ver. Ben kendimin efendisiyim. Başka sorun var mı? Kaldırın şunu.
Dokunulmamış bir enerjon kaynağı.
Ondan geri kalanlar.
Decepticonlar 3 yıldır ilk kez ortaya çıktı.
Bildiğim kadarıyla eğer enerjon arıyorlarsa belki de onun dönüşü için hazırlanıyorlardır.
Olamaz.
Ratchet, yerini tespit edebilir misin?
Hayır. Cliffjumper'ın hayat sinyali. Biraz önce kayboldu.
Soundwave, ne oldu?
Sanki Casper Nevada çok eğlenceli. Bu gezegende nereye gidersek gidelim yalnızız Cliff.
Ah, bu Arcee denen olmalı. Neden onu da yakalayabilecekken tek bir otobotla yetinelim ki? <laughs>
Cliffjumper'ın kaybının neden olduğu kızgınlığın düşünce yetimizi engellemesine izin vermemeliyiz. Bugünden itibaren bu dünyada sadece biz 5 otobot kaldık. Bunu kendimize borçluyuz. Cybertronların hatırasına. Herhangi bir galakside sığınacak bir liman arayan her otobota Hatta insanlara ve bu dava uğrunda çatışan arkadaşlarımız için yılmayacağız. Arcee.
Cliff gittiyse burada kalıp konuşmak onu geri getirmez. Eğer itirazınız yoksa ben insanoğlunu korumaya geri dönüyorum.
Optimus, insanlara yardım etmenin sonu hep trajedi oluyor.
Görüşün dikkate alındı.
KO Hamburger'e hoş geldiniz. Her lokmamız lezzetlidir. Siparişinizi alayım.
İki süper combo, yanında da ekstra patates.
Tamam, 2 tane 3 numaradan. Başka bir şey?
Evet, biraz tavsiye alayım. Seninki gibi muhteşem bir işe nasıl girebilirim? <laughs>
Yani 2 tane sandığınız kadar komik değilseniz kombosu ve ekstra sersemsiniz.
Ne dedin sen?
10 lira efendim. Camda bekliyor. Hey! Parasını ödemediniz.
İkizler. Biraz dinlenseydin.
Merhaba anne. Şimdi çıktım. Hayır, dansa gitmeyeceğim. Deneyimlerim bu işte iyi olmadığımı söylüyor. Kendimi rezil edemem. Dikkatli mi olayım? Gerçekten mi? Burası Jasper. Ah, seni seviyorum. Evet seni anne. Gitmeliyim. Merhaba güzelim. Bunca zamandır neredeydin? Harika. Birkaç maaş çeki daha gerekebilir. Ama bir gün senin gibi bir şeye sahip olacağım.
Motosikletinle mi konuşuyorsun? <laughs>
Motosikletimle mi? Hayır, yani evet. Evet. Bu benim ama ben konuşmuyorum. Yani seninle konuşmuyorum. Nasılsın Sierra? Motosikletime binmek ister misiniz?
Hadi çocuk, bitir şu konuşmayı.
Adımı biliyor musun?
Seninle aynı sınıftaydık. Ben Jack. Jack Darby.
Olamaz.
Hey! Aa! Aa! Aa!
Aa!
Sakın bırakayım deme.
Bunu kim söyledi?
Komutan Starscream, hedef tespit edildi. Yanında bir insan genci var.
İkisini de yakalayın.
Sen nesin böyle?
Beni görmedin. Eğer benden birine bahsedersen peşine düşerim. Olamaz.
Onu tanımıyorum bile.
Hadi atla.
Bu adamlar neden bize ateş ediyor?
Biz diye bir şey yok çocuk. Ve onlar da adam değil.
Arkadaşın mı?
Ailem.
Merhaba anne. Yarışıyorum. Şimdi sokaktayım. Tamam, 5 dakikada. Vay canına.
Anlayamazsın.
Bu iş burada biter konlar.
Bunlar da ne?
Robota dönüşen konuşan arabalar ya da tam tersi.
Ya işte. Bu Cliff için. Oh. Oh.
Sorun değil. Gerçekten. Onu rahat bırakın. Lütfen.
Yanlış karar. Hadi koş. Koşmaya devam et.
Teşekkürler.
Sakın arkana bakma.
Biz demin ne gördük?
Bilmiyorum ve öğrenmek istediğime emin değilim.
Eğlenceye hazır mısınız?
Neden geciktin?
Trafik.
Eğer insan dikkatimi dağıtmasaydı konular hurda olabilirdi.
İnsan mı? İki oğlan.
Sanırım ikisi de çatışmamızı gördü ama bilmiyorum. O anda biraz meşguldüm.
Eğer Decepticonlar bizi hedef alıyorsa müttefikimiz gibi görünen herkes büyük tehlikede demektir.
Raf, merhaba. Bak hadi bunu sır olarak saklayalım ve her şeyi unutalım.
Ha, Jack.
Ah, yine mi? Sanırım binmemizi istiyor.
Hayır, sadece benim.
Bunu nereden anladın?
Öyle söyledi.
Ne?
Seninki şu tarafta.
Bak bence bu gerçekten...
Nasılsın?
Raf. Bekle, dur!
Gördüğüm en güzel motosiklet. Geçici ailemi reddet. Oh.
Sakin ol. Sadece konuşmak istiyorum.
Yani sen ve yeni dostun mu?
Evlat, anlamadığın çok şey var.
Hayır, anladım anladım. Garip Robot Kulübü'nün ilk kuralı Garip Robot Kulübü'nden bahsetmemek. Senin anlamadığın şu, beni birkaç çılgın konuşan aracın takip edip yakalamasını istemiyorum.
Bak, Jack değil mi? Zaten Optimus Prime benimle gelmeni kendi koruman için istedi.
Optimus kim?
Tehlikede olabilirsin çünkü sen bizi gören çok az sayıda kişiden birisin.
Ahbap, daha ne bekliyorsun? Onunla git.
Olamaz.
Peki onu neden götürüyoruz söyler misin?
Kurallar.
Hey ne? Aa!
Vay canına.
Harika.
Vay canına.
Vay canına.
İki kişiler sanıyordum.
Duymadın mı? İnsanlar çoğalır.
Ben Ref.
Ben de Miko. Sen kimsin?
Bulkhead.
Ha? Ah, sen araba mısın? Eminim kamyonsundur. Canavar kamyon. Metal müzik sever misin? Kaç kilosun? Boks torbası olarak yıkım topu kullandın mı hiç?
Eğer sizler robotsanız sizi kim yaptı?
<laughs> Ah, lütfen.
Bizler bağımsız robotik organizmalarız. Cybertron gezegeninden geldik. Diğer adımız da Otobot'tur.
Neden buradasınız?
Gezegeninizi Decepticonlardan korumak için tabii ki.
Dün gece bizi ezmeye çalışan sersemler.
Tamam. Onlar neden burada?
Güzel bir soru Jack. Kısmen şöyle. Buradalar çünkü bizim gezegenimiz yaşanmaz bir halde. Yüzyıllar süren iç çatışmalar yüzünden mahvoldu.
Peki nedeni neydi?
Öncelikle dünyamızın enerjon kaynaklarını kontrol edebilmek için. Enerjon tüm otobotların ve Decepticonların yakıtı ve hayat kaynağıdır. Çatışmalar çok acımasızdı ve yüzyıllar boyunca devam etti. Başlangıçta kardeşim olarak saydığım biriyle birlikte çarpışıyordum. Ama öyle zamanlarda idealler kirlenebilir. Ve öyle de oldu. Megatron doğru yoldan şaştı.
Aa, sınav yapacak mısın?
Peki Megatron'un ya da tüm olanların bizimle ne ilgisi var?
Megatron'dan uzun süredir haber alınamadı. Ama eğer korktuğum gibi buraya dönüş yapacaksa bu bir felaket olacaktır.
Bu sinyaller derin uzaydan geliyor sanırım. Eğer kesinlikle emin değilsen, boş yere enerjon harcamak istemem. Ah, o zaman sinyalin koordinatlarına kilitlenin ve uzay geçidini devreye sokun.
Decepticonlar! Ben geri döndüm.
Devam edecek.